Selamlar herkese. Bugün Top Lane'de Sion'a karşı oynuyoruz arkadaşlar. Diamond 1 Elo'dayız. Elmas 1 15 DP'yiz. Karşımızda Sion var. Baktım yayındayım, burada 120 kişiyle beraber oyun oynuyoruz. Karşımızda Sion var. İlk item Karabalta alacağım bir matchup var. Hemen videosunu çekeyim dedim. Bugün YouTube'a atarım. İzlersiniz. Karabalta'nın olayını falan anlatırım size.
Takip et ve kazan.
Bu gameplay şeklinde atarım. Hem de yayındayım. Arkadaşlar canlı canlı izliyor bizi şu anda. Chat çok fazla alt tab yapmayacağım. Çünkü canlı yayındayım. Ya şey, canlı yayındayım diyorum. Çünkü video çekiyoruz şu anda bir yandan. Şarkıyı da azıcık kısıyorum. Okey. First Blood bizde. Harika. First Blood bizde. 19-20 LP civarı geliyor.
Geceyi paramparça eder
Umarım Master'a çıkarız diye düşünüyorum. Şunun şurasında yıllardan beri oynuyorum. Bir Master'ı göremedim demiştim. Elmas 1'i gördük. Bu bize nasip oldu. Olayın püf noktasını buldum chat. Olayın püf noktasını buldum. Ben kendimi bir konuda değiştirdim ve direkt Elmas 1'e çıktım. Konu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Konu tamamen mental, tamamen tilt olmamak, tamamen oynadığınız oyundan keyif almak.
kurtaracağım.
Ben kessem daha iyiydi ama VP. Nasıl biliyor musunuz? Tilt olmayacaksınız chat. Bu adamın teleportu yok. Teleportunu az önce atmıştı.
Duygularının esiri olmuşsun.
Ne zaman ben tilt olmamaya başladım, ne zaman ben düzgün oynamaya başladım, o zaman lig çıkmaya başladım işte. Olay tamamen burada. Bir beğenin lan demiş. Bir beğeni atın şu an. Evet. Bunu şu an izliyorken tam şu an. ESC basıp bir beğeni atabilirsin kardeşim. 10 numara. 10 numara. Serice lane'imizi ittik. QQQW yaptık. O seri itme kombosu. 800 gold'umuz var. Base'imizi atalım.
Yapılması gerekenden
Bu oyunu lose alsam da, win alsam da YouTube'a atacağım. Karabalta'nın olayını göstermek istiyorum sizlere. Karabalta biliyorsunuz ki buff yedi. Normalde %24 müydü chat? 26 mıydı 24 müydü? 24 sanırım değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam %24 olması lazım.
gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Burada bir pasif var. Kes bir şampiyona fiziksel hasar vermek ona 6 saniyenin %5 zırh azaltma yükü uygular. En fazla %30 zırh azaltma diyor. Bu %30 %24'tü aslında. Bunu %30'a çıkarttılar. Bu %6'lık değişim aslında çok fazla oluyor.
Benim inancım sarsılmaz.
Çünkü adam 150 armor kastında %30'unu azaltabiliyorsunuz. 24'tü. Teşekkür ederim. Ender Arts hoş geldin kardeşim, hoş geldin. Bu çok iyi bir değişim. Ürünleri de göstereyim sizlere. Yenilmez, Zafer, Efsane Kan, Biç Devir, Yücelik Bey'e yaklaşan fırtına girdim. Kemik Zırh kalkan darbesini niye girmiyorsun diyen bir kitle var. Kemik Zırh kalkan darbesini Burst şampiyon varsa giriyorum.
Kılıcımla yakılıyor.
Yani karşımda Camille, ne olabilir başka chat? Bir örnek verin böyle Burst. Şu an aklıma cidden gelmedi. Renekton.
W'su yüzünden. Kemik zırh kalkan darbesi bu matchup'larda giriyorum. Wukong, özellikle Wukong. E ile atlayıp vuruyor çıkıyor falan. Hani tamamen kemik zırh kalkan darbesi matchup'ları. Bu tür matchup'larda kemik zırh kalkan darbesi giriliyor. Fakat yücelik yaklaşan fırtına tercihimdir. Canlı yayından update yaptık. Sabah açıyoruz yayınları. Bilginiz olsun. Akşam 5 değil, sabah 10'da.
İçimde bir var.
Kimse yokken Twitch'te bomboşken biz akıyoruz burada. Keyfi olarak akşam da yayın açabilirim. Sabah kesin yayın var. Eğer evde canım sıkılırsa akşamları keyfi olarak ikinci yayını da açabilirim. Günde iki yayın yapabiliriz.
Işık ruhumu besliyor.
Klasik Sion görüyorsunuz şu an. Yani
Kim olduğuna karar ver.
bu adam bizi döver. Neden? Çünkü bu Sion. Anlatabiliyor muyum? 6 oldu ya, ben bir korktum. Kuyu çekecek, bir koyacak kafaya. Üstüne ultiyi bir atacak. Mortingenstreise.
Karanlık benden korkuyor.
Mortingenstreise abi. O Q'yu yemesek iyiydi aslında. Flash'ım yok. Dur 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 dur. Flash'ım yok. Sen bir sakin ol. Tamam.
Işık bana yol gösteriyor.
Işık bana yol gösteriyor. İsterdim ki Adaz Cevher'i alıp öyle geleyim ama gelemiyorum. Bu arada Plat Elo'da oynuyorken, Gold Elo'da oynuyorken tamam 18 kill 20 kill çıkartıyordum ama benim peak Elo'mu geçtik. Yani biliyorsunuz ben Elmas 2 oyuncusuyum normalde.
Zafer şafağın olacak.
Değil mi chat? Elmas 2 oyuncusuyum ben normalde. Atıyorum TP'yi.
İblis seni yıldırmaya çalışıyor.
Hayatımda ilk defa Elmas 1'e çıkan birisi olarak ben şu an kendimin sınırlarında oynuyorum aslında. Hani ben artık kendi sınırımda oynuyorum. O yüzden benden böyle de oynarken 15 kill beklemeyin. Tabii ki bazı oyunlar yapıyorum. Eren'cim hoş geldin. Tabii ki bazı oyunlarda 15 kill alıyoruz değil mi chat? Çünkü adam boost çıkıyor, ne bileyim bir tık kötü oynuyor.
Aykırılar ışığa diz çökecek.
Oyun bir yerde kopuyor. Snowball'a bağlıyorum, tutamıyorlar beni ama genel olarak skorum 4-1, 5-1, 6-2, 7-3. Bu şekilde. Neden diyeceksiniz? Kendi elimin yükseğinde oynuyorum şu anda. İlk defa Elmas 1'e oynuyorum ve adamlar tryhard. Ki elemanlar da Elmas 1 falan değil. Şu an bizim takımda 3 tane master var.
Dünyanın kaderi kılıcımın sırtında.
Gösteririm hatta size. Çerçevelerden gördüm. Ele de gösterelim. Bak. F5 çekiyorum. Canlı oyun diyeceğim. Ekran vereceğim sizlere. Buna güzel bir takas gireriz biz chat.
Kararlılığın sarsılıyor.
Bir yandan farmlara bulmak gerekiyor. Of güzel. Kalkanı yedik onu. Bak oyun içi diyorum. Uuu. Deniyorum chat.
My bad, benim hatam, benim hatam. Bunu göstereceğim diye öldüm ya, bir şey demiyorum. Her neyse, Elo'yu göstermek istiyorum. Ustalık 197 puan. Master 74 DP, 45 DP, 17 DP. Hep Master. Elmas 1-2 kişiyiz. Full Master. Yani MMR'ımız şu anda Master Elo. Yani aslında Master MMR'ında oynuyoruz. Hem bunu göstermek için hem de Sion'un Q'sunu kendi Q'mla bozarım diye adamın üstüne atladım da adam benden önce patlattı Q'yu.
Olacak.
Mortingen olduk. Ha, sıkıntı var mı? Yok. Karabaltayı bitirdiğim gibi kan içen geçeceğiz. Domine ederiz. Alt tab aldıkça FPS düşecek. Alabiliyordum bu arada abi. Alıyordun abi demişsiniz. Alıyorduk ya bu arada. Shaco tek geldi, niye Sion'a girdin? Diyorum ya işte alt tab'ta bir şey göstereceğim diye fokusumu kaybettim.
Karanlık dalıp giderken zayıflığını gün yüzüne çıkaracağım.
Yanlış karar verdim orada. Şimdi oyuna fokuslanacağım. Çok fazla chat'e bakmak istemiyorum ki fokusumu kaçırmayayım. Arkadaşlar kolay değil ki. Yani hem konuşup hem oyun oynamak zor. Bu yüzden ben yayınlarda video çekmiyorum genelde. Ama yoğun istek vardı. Karabaltayı çek, Karabaltayı çek. Instagram'dan DM geliyor. Abi Karabalta buff yemiş, Karabaltayı çek.
Karanlıkta kaybolacak.
Dedim okey. Farmları keseyim bari, bu neymiş ya. Ulti açacak. Ulti açma ihtimali çok yüksek. Shaco'dan bir gank daha yer miyiz?
Şafak herkes için geliyor.
Shaco'dan bir gank daha yer miyiz? Yok, Shaco bot side.
Gerçek güç inançtan gelir.
Ben buradan scuttle çekeceğim. Şuraya da ward atacağım. Sion orada farmlarla uğraşsın. Shaco'da şu an 5 kill var. Buraya kadar vermedi. Shutdown niye vermedi? 5 kill'i var. O adam shutdown verir diye düşünmüştüm. Neyse. 1250 gold. Okey. 500 gold kaldı. Karabaltayı aldığımız zaman Sion eriyecek. Ama Karabaltayı alana kadar sıkıntı.
Özgürlük fetihle gelir.
Hop. Tamam. Sion her Q'ya bastığında ben Sion'un Q'sunu ya W ile dodge'layacağım ya da Q'la bozacağım. Bu şekilde takaslara girmem gerekiyor. Bak gene bozduk. Güzel. Takaslar benim için worth.
Korkularınla savaş.
Flash'ı vardır diye düşünüyorum.
Karşıma.
Keser miyiz acaba? Oha, kalkana bak. Ama flash yok. Benim için daha worth. Ulti bassa keser beni, biliyor musunuz?
Işığa kucak aç.
Ah be oğlum, biz var ya çıkmadı saatlik ya. Öl. <laughs> Çıldıracağım. Adama var ya bak. Şu adam ya bak. Şu adam ya. Böyle yapıyorum adama. Şöyle sağ tık spamladım. O ota hata atsın diye. Neyse, karabaltamız bitti bari. Unlucky gördün mü chat?
Evet, bayağıdır soracağım. Becat Reis. Evet, bayağıdır soracağım, unutuyorum. Sayın ünlü yayıncı demişsin. Estağfurullah, ne ünlüsü. TikTok işi ne oldu abi demişsin. Ya TikTok'ta denemelik bir tane video çekeceğim demiştim ya. 1000 izlendi. Asla TikTok kitlesi sevmiyorum. Gittim bir tane video çektim. Tepki videosu. Adam beatbox yapıyor. Ben de tükürüyorum. Öyle bir şey çektim. Kaç? 15K falan izlendi. Baktım takipçi gelmeye başladı. Kapattım hesabı. Denemek için çekmiştim. Harbiden oluyormuş chat. Buradan arkadaşlara söylüyorum. TikTok'ta ünlü olmak istiyorsanız yabancı konseptlere bakacaksınız. Yabancı contentlere bakın. İçerik çalıp TikTok'ta ünlü oluyorsunuz. Bu kadar basit. Gerçekten izleniyorsunuz. Ben tilt oldum demiş. Yo yo, tilt olmadım ben. Ama oraya gelemiyorum kanka. Cadonis hoş geldin.
Umutsuzluk karanlığın asıl sonu.
Ölmeyecek bu adam, biliyorsunuz değil mi? Gerçi Şoko bu adam özgüven aldı bir şeyden. Oh. Çıkacağım mı standı? Ölmem ölmem. Tamam. Flash'ımı kullanacaktım. Dedim ölmem herhalde. Benim için bayağı worth oldu. Çünkü demir diş kırbacını aldık.
Geçici bir hevesten ibaret.
Buradaki double bizi kurtardı chat. Bu double bizi kurtarma double'ıydı. 130 kişi olmuşuz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Günaydınlar, günaydınlar.
Çöküyor.
Ufak bir selot geçeyim mi? Arkadaşlar ünlem Instagram yazıp Instagram adresimi takip edebilirsiniz bu arada. Instagram adresim casping.jpg. Instagram'dan yazdığınız mesajlara bakıyorum. Sadece Riven'la ilgili sorular sormayın. Normal sohbet muhabbet yapabiliriz. Çok fazla insanla konuşmuşumdur. Abartmıyorum. Yayın yaptığımdan bu zamana 1000'i geçik insanla konuşmuşumdur. Severim konuşmayı, sohbet etmeyi. Genelde akşamları sohbet ediyorum orada. Oturuyorum yatağa, yazıyorum insanlara falan. Haberiniz olsun. Ve Prime diye bir şey var, duydunuz mu chat? 7.20 olmuş Prime. Ünlem Prime yazıyorsunuz chatten. Tak 7.20'ye abone oluyorsunuz. Tak 3 tane kostüm kazanıyorsunuz LoL'den.
Kaos saldırır. Gerçek düzende saklı.
Biz çark çeviriyoruz size. Artı olarak oyunlar ekliyoruz. Allah Allah. Normal abonesi 9.90 olmuş. Yani ben anket tarzında size bunları söyleyeyim. Oh, reklam da yaptık. Üf, süper. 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 Kule barikatları düştü. Olur. Yeriz.
Işığın karşısında diz çökecek.
Mid'de fight var, ultim geliyor. Mid'de fight var, ultim geliyor ama orası bir kalabalık oldu.
Gerekenden pişmanlık duyma.
Bunu beğenmedim. O kaçışı beğenmedim. Şurayı gösterin de ulti açayım.
Gölgelerin üstüne yükseleceğim.
Twitch'e bak, Twitch'e oy. Adamları gördünüz mü? Hepsi burada. Kestiniz kestiniz bir vuruşta. Patlamadı mı? Ya Rakan. Atacağım şimdi ultiyi kafana, göreceksin chat. Göreceksin chat diyorum hala.
Kaos gerçek özgürlük getirmez.
Göreceksin kardeşim ben. Ulti atsam vurur muyum ona? 291 vururum değil mi chat? Bence burası wardlu.
Ben nefesim.
Sen bir öl.
Ben şafağın kılıcıyım.
Tamam, Twitch orada değil. Ultiyi bilerek oraya attım. Bence sağ tarafa kaçtı. Lan oğlum, lan oğlum. Lan Q bitti. Cooldown'ın girdiği için atlayamadım biliyor musun? Buradasın. Oradan geçemedin çünkü.
Pişmanlık yok.
Kayıtlar ki bu beni bu. Ay Allah'ım ya Rabbim, elim ayağıma dolaştı var ya sabah sabah. Hem yayındayım hem video çekiyorum hem oyun oynuyorum. Elim ayağıma dolaştı. Güzel. Güzel güzel. Riven yetenek isteyen bir şampiyon ve bence sana göre değil. Ben de öyle düşünüyorum.
Karmaşadan karmaşa doğar.
Allah aşkına nasıl yetenek isteyen bir şampiyon bu? Ha? Nasıl yetenek isteyen bir şampiyon? Q Q Q Q, başka bir şey yok. Açan ulti, R W yapan ölüyor adamlar. Boş yapmayın chat. Sanki bu zamana kadar Levo izlemişsiniz. Bu zamana kadar Casping izlemişsiniz. Riven gerçekten yetenek isteyen bir şampiyondur bu arada. Öyle herkes oynayamaz. Oynamaya çalışırlar. Derler ki Riven metada yok. Riven oynanmıyor. Riven güçsüz. Aslında değildir.
Işığı asla kıramazsın.
Oynamayı bilmeniz gerekiyor. Hasarını bilmeniz gerekiyor. Öyle bir şey. Ruh lazım buna, ruh. Ne oluyor? O ses neydi? O ses neydi? Farmda bir tık geri kalmışım. Farm yapacağız. Oo. Oo. Ben buraya yeteceğim. Takımdan biri katledilmiş gene. Olur yeriz. Free kule var aslında. Kuleyi alsak olurmuş. Bir vuruş. Bir vuruş daha kule bizde. Çok güzel. Sion geliyor chat. Mortingen Streise eşe. Mortingen derken adam Streise'yi koydu kafaya.
Benim yolum, benim kılıcım.
Bana gerek kalmadı. Sion bizi bitirir mi? Keser miyiz? Ne diyorsunuz? 12 level. Deneyeceğim.
Bağlılığını kuşan.
Sırf video çekiyorum diye deneyeceğim. W'm var.
Arkamda
Yok be. Ne bu geldi? Skillerim de yok. Öleceğim bu arada. Skillerim yok. Bak hala yok. Öleceğiz. Ya video çekmesem bunu yapmazdım biliyor musun? Sırf action olsun diye yaptım. Kafama sokayım. <laughs> Kafama sokayım. Niye giriyorsun ki? Adam 12 level. 140 armoru var. Niye giriyorsun ki? Sırf action olsun diye yaptım bunu. Nice bait yaptı. Şurada anlamıştım bak. Yemin ederim burada durdu ya. Dedim biri geliyor. Ama dedim belki bir şeyler yaparız. Çünkü çok duran bir video olmasını istemiyorum. Farming Simulator gibi video oldu. Olsun olsun. Olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Mid'deki farmlara gidelim. Teleportumuz var. Bilerek kullanmadım teleportu. İsterdim çok iyi oynamak ama günün ilk maçı olduğu için hatalarım var. Bu oyun normal Casping'in %60'ını falan oynuyoruz şu an. Arabayı da aldık. Biraz fokus. Flash'ım geldiğinde ben Twitch'i çıkartırım fight'larda. Ashe supportmuş zaten. Yeni fark ettim. Ama bunu yapma. Oy. Oy. Ashe ulti attı mı? Attı. Ashe'in ultisi. Twitch geldi. Rakan'ın ultisi. Bir de şu nerede? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım chat. Nasıl bir CC'ydi? Ben chat okuyacağım azıcık ya. KQ yap reis. KQ. Bizim combo KQ. Riven'a mahvolmuş nasıl olur acaba? Pasifi kullanmak zor gibi, saldırı hızı yetmiyor demişsin. Yo, şu ürünlerden, ürün niteliklerinden saldırı hızı giriyorum ben %10. Gayet yetiyor bence. Hiç gerek de yok fazlasına.
Her şey bir kez daha parıllar.
TP atmayı düşündüm ama gereksiz. Biz böyle yaparsak oyundan düşeceğiz. Hemen fokuslamamız lazım oyunu. Tapa çıkma. Tapa tapa ben çıkıyorum tapa. Heh.
Sadece ışıkla gerçekliği tadabiliriz.
Benim gittiğim yere gelip farmları alma hiç sevmediğim şey. 20 dakika 130 CS tam bir gold'um şu an. YouTube'da bu video yayınlanacak ve insanlar izleyip şey diyecek. Lan bu mu Diamond 1 ya falan diyecek. Eminim. Eminim böyle bir video gelecek. Böyle bir yorum gelecek. Ama ne yapayım şimdi?
Karanlığı kalbinden söküp atacağım.
Video çekmek istiyordum. Sion geliyor. Zor bir oyun çekmek istiyorum YouTube'a. Ama sabahın ilk oyunu olunca neyse neyse tamam ağlama. Şimdi burayı itelim.
Güzel. Sion attı base'ini. Sion'la asla takas girmeyeceğim. Adam önde. Bayağı önde. Bir level diff yemişiz zaten.
Düzen her yere hükmedecek.
Bizim olay Twitch. Twitch, Ashe. Bunları kesip biraz beslenmemiz lazım. Şu ikisini kesip besleneceğim. Shaco beni tekler mi? Tekleyemez ama vurur. Fight kokusu aldım chat. Gördünüz mü? Şurada.
Savaşmak bizim kaderimiz.
Ashe güzel R atıyor. Ashe güzel R atıyor. Rakan tamamlıyor. Onlar bir organize oynuyor. Rakan mid lane oynayarak support yapıyor şu an. Bak gene aynı şey.
İnancını bul ya da yok ol.
Ashe ulti niye atmadı bana? Hayda, enayi flash attı da. Devamı gelecek diye düşündüm ben. Nasıl bir girişti? Killer botta yarıyor şu an. Okey. Allah Allah. Oğlum siz salak mısınız ya?
Elini ışığa bırak.
Sinir oldum şimdi. Demin de aynı komboyu yaptınız. Her şey attınız bana. Rakan ulti attı, Ashe ulti attı. Twitch skill'lerini attı.
Onları bana getirin.
Niye şimdi yapmadınız?
Huzuruna çıkarım.
Okey. İkinci Drake. Kan içen bitti. Ben base'liyorum. Fake o, fake.
Geçici bir hevesten ibaret.
Bu da ward kalsın. Base'leyeceğim. Teleportlayacağım sonra bir yere. Geliyorum.
Gece zayıflığı gizler.
Fightlayabiliriz burada. Görünmez olarak gelecek Twitch falan. Hayır, o flash atma ya.
Kaos kendini yolda görmez.
Güzel.
Daha yakındı.
Atlarsak duvardan. Yine mi flash? Evet, item düştü. Çok güzel. Baron denenir bence. Sylas, Kindred ben eritiriz. Baron denenir bence. Ulti benim eve geldi diyen var. Ama adam flash attı. Yapacak bir şeyim yok be bro.
Olacak.
Yani bu fight herkes flash attı. Baksana. Sion flash'ını kullandı. Twitch flash'ını kullandı. Herkes flashlıyor bu sefer. Baron çektik. Çok var. Çok var. Çok var. Oh. Bakıyorum karşıya.
Kılıç asla bağışlamaz.
Ölümün dansı var gibi şu an. Ardından Vahşi Drake'i çekeriz. Ve Serilda'nın garezi aldım mı? Tadından yenmez. Mis gibi. Üf.
Bir web daha alacaktım da. Twitch burada. Beni kapatırlar. Hiç gerek yok shutdown vermeye. Adamlara para vermeye. Ölümün dansını aldım. Kazmayı da çekivereyim şöyle.
Gerçek inanç her yeri aydınlatacak.
Of. Nice. Öl be, öl be adam mı? Abi ulti benim eve geldi diyen var. Animasyon iptal nasıl oluyor yapamıyorum. Anlamadım. Daha doğrusu oynamayı istiyorum çünkü demişsin. Bununla ilgili video çekeceğim YouTube'a, söz. Eski kanalımda vardı. 2-3 tane bununla alakalı video. İnsanlar bunun yenisini çekmemi istiyor madem. Çekeriz.
Anıtıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Sıkıntı değil. Bu arada buradan atlıyor. Ben çok fazla atlıyorum biliyorsunuz. Ama gerek yok. Yani nasıl bir ihtiyacın olabilir ki buradan atlamak için? Flash'la geçerim, fight'e girerim. Risk almaya gerek var mı? Düşünsene ERQ yapıyorsun ve atlayamıyorsun. Ulti elinde patlıyor. Ne gerek var? Güzel. Çok da iyi oynamasak da win aldık. Normal bir maç olduğunu düşünüyorum. Karabalta'nın armor kırmasını gördünüz ama güzel armor kırıyor gerçekten. Buradaki değerlere baktığınızda harbi harbi iyi armor kırıyor. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda da istek yorumlarınızı belirtin. Aynı zamanda bildirimleri açabilirsiniz. Her sabah saat 10'da yayınımız var. Beklerim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum ve YouTube kaydını kapatıyorum. Güzeldi arkadaşlar. Kindred'a verdim.